Arkadaşlar merhaba. Bir tane altın gol kazıyoruz yine bugün. Bakalım bunda bir ikramiye bulabilecek miyiz? Evet. Nihayet yedi atıp sekiz yemedik. yediye üç. üçe dört. üçe altı. Bir gol attık ya. üçe sekiz. dörde yedi. dörde altı. üçe yedi. Evet, burada da bir golümüz var. dokuza dört. ikiye dört. Şu baştakine bakalım. yüz lira. Bir de en sonun bir üstü. Sen bari biraz yüksek olsaydın. Evet, bir tane altın gol kazıdık arkadaşlar. İki tane gol attık. yüz yüz iki yüz lira. yüz lira kar ettik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.